Yasemin Hanım'dan başlayalım isterseniz. Bayağı bir yüz ifadeleri aldı aldı verdi.
Yasemin'i yine memnun edemiyoruz. Yasemin Hanım hiçbir şeyden memnun olmuyor.
Böreği çok beğendim.
Afiyet olsun.
Sadece tek sıkıntısı karabiber. Dolma. Biz sarma deriz. Altı inanılmaz yanmış ve çok yağlı.
Çok yanmamış altı. Hafif bir dibi tutmuş ama çok lezzetli olmuş.
Geliyor ama sert.
Çok mu sert geliyor?
Ağza gelince sert. Yaprakları da sert. Keşke biraz haşlasaydın.
Haşladım. Haşladım yapraklarını.
Hiç haşlanmış gibi değil ama.
Yok, haşladım. Buyurun.
Havuç taratorun havuçları kıtır kıtır. Hiç döndermemişsiniz tavada sanki.
Çok dönderdim tavada ama bir tık daha fazla pişebilirdi.
Hiç, evet, hiç hiç sanki döndermemişsiniz.
Lezzeti
Yani şöyle bir kaşıkla çevirip,
Diri mi kalmış?
yok yok. Çok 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 azıcık diri kalmış.
evet, diri kalmış. Yapraklar çok yağlı, inanılmaz. Yağdan yenilmiyor yani, öyle söyleyeyim.
Ha o derece yağlı, yenilmeyecek gibi.
Evet, evet, yağdan yenilmiyor. Baksanıza şöyle böldüğüm zaman bakın direkt ben de yapıyorum üzüm yaprağı etli.
Bu zaten yağlı yapılır.
Hiç de böyle yapmadım. Ya en azından şöyle yağlı yapmadım.
Karalahanaya benzettiniz ama. <laughs> Üzüme benzetmediniz ki.
Tır.
Biz üzüm yaprağıyla sarma sardığımızda inanın böyle siyah olmaz. Daha yeşilimsi olur.
Ama o yapraktan yaprağa
Üzüm yap.
Evet.
değişebilir.
Şimdi birincisi Emel Hanım
Yap, yani yapraktan yaprağa fark eder. Ve
Salamura değil.
salamura yaprak kullanmamış.
Değil değil. Kullanmadım.
Kendisi haşlayarak
Salamura kullanmak istemedim.
Tamam. Gene
yapmış.
Evet.
de sert ama.
Taze yaprak.
bir de hani karalahana daha kalın olur.
Sert.
Bakın bu zaten incecik bir yaprak.
Tamam hanımefendi, ben zaten dedim ki size yanlış telaffuz etmişim dedim. Düzelttim. Üstünde bunun artık şey yapmanıza gerek yok.
Aynı Antep baklavasını Karadeniz baklavasına benzetmeniz gibi oldu
Başka şeylerde yorum yapın.
Ay ama
bu da.
Onu siz yaptınız.
şey, ama onda şöyle bir şey diyeceğim.
Onu siz yaptınız.
Bizde paklu derler Karadeniz'de.
Onu ben yapmadım. Siz kendiniz dediniz
Emel Hanım, Emel Hanım.
Paklu derler.
Karadeniz'e özgü bir baklava diye.
Kendi aralarında konuşurlarken, kendi aralarında konuşurlarken Laz böreğinden geçirdiklerinde en başta Laz böreği bize mi ait? Siz de bir Ordulu
Yok değil.
Hayır, kendi aramızda
olarak.
Yok yok.
Konu kapanmıştır benim için.
öyle bir şey demedik. Siz kendiniz kahve içerken
Baklava da evrensel.
Bizim baklavamız da meşhurdur anlamında.
baklavamız meşhur dedin.
En azından bir Çanakkale'nin olmayan karpuzunu söylemedim.
Yani Antep'in baklavasını Antep'in baklavasını tuttunuz, Karadeniz baklavası yaptınız yani.
Çanakkale demedim ben, Trakya dedim.
Trakya, Çanakkale
Şimdi de
Dikkatinizi çekerim.
deme,
üzüm
Hayır.
demedim yani.
yaprağına karalahana diyorsunuz. Yani inceliğinden, ekşiliğinden anlamadınız mı?
Sizin benimle derdiniz ne?
Derdim değil, ben yorumunuza
Yani beni mi rakip
Yasemin Hanım.
karşılık yorum yapıyorum.
görüyorsunuz? Beni mi rakip görüyorsunuz?
Hayır, hiç alakası yok. Sizi
Hiç buradan öyle
Yasemin Hanım siz
görmüyorum.
görünmüyor.
Yasemin Hanım şu an number
Sizi rakip
en son
one'la oynuyor.
görmüyorum çünkü yemekten yani neyi neyden yapıldığını bilmiyorsunuz bile.
bir saniye. Siz en son yorum yapın ki biz şey yapalım. Ee, o hizada gitmeyelim.
Evet.
Ben zaten söyledim. E, böreği çok beğendim. Sadece karabiberi bir tık bana fazla geldi.
Afiyet olsun.
Bu
Böreğin
Patatesi de
beni
içinden bahsediyorum.
koymuştum.
çok rahatsız etti.
Peki siz onu yağlı buldunuz bayağı.
İnanılmaz rahat. Hem yağlı hem de e, dediğim gibi yanık. Bütün tadını almış. O üzümün bütün tadını
Onları
Yansın.
almış.
zaten söylediniz Yasemin Hanım. Başka bir şey söylüyorsanız söyleyin, yoksa sıra arkadaşlarımız da gelsin.
Evet.
Ben söyledim, siz üstüne konuştunuz ya, tekrardan hanımefendiye izah ediyorum.
Ama o kaç defa aynı yorum yaptınız?
Hani cevap vermem lazım ya sorduğu zaman.
Yasemin Hanım'ın yorum yapmasına rahatsız mısınız?
Yo, benden rahatsızlar.
Ama sürekli aynı yorumları tekrar ediyor.
Ne alaka canım?
Sürekli aynı yorum mu?
Hayır, rahatsız değiliz Kadir Bey ama hani bilmiş gibi gözüküyor ama aslında
Ha, <laughs> şimdi geldi hanımefendi. Yemek şimdi geldi.
Hayır.
yemekle alakası yok.
Yemek şimdi geldi.
Çok özür, bir daha anlamadım. Bir daha söyleyeyim.
Bilmiş gibi gözüküyor Yasemin Hanım. Konuşuyor konuşuyor ama altını doldurmuyor konuştuğu şeylerin.
Neresi size boş geldi söylediğim cümlenin?
E, yağlı diyorsunuz.
Neresi boş geldi?
Etli bir dolma zaten yağlı olur.
Evet, yağlı olur.
Hani kıyması yağlıdır
Etli kıyması var.
Bana çok yağlı geldi.
zaten yağlı şey.
Bana çok yağ.
Ama şimdi bakın oluru o.
Bu benim damak tadım ya.
Ondan sonra kara lahana dediniz.
Benim damak tadım ya.
Tamam bakın ben size şeyi açıklamamı yapıyorum.
Bana yağlı geldi.
Kara lahana dediniz. Zaten bakın incecik pirinçler bile gözüküyor buradan.
Ben kalın dedim mi?
Siz bunu hayır.
Ben kalın dedim mi?
E, kara lahana daha kalındır. Hani bunu o kadar anlamadınız mı yani?
Bakın anlamamazlık değil. Ben diyorum ki hanımefendiye
Bilemediniz mi?
Hanımefendi çok güzel yemekler
Tadın tadından da mı?
söyledim ki evet çok güzel
yapıyor.
Tadından da mı anlamadınız?
yemekler yapıyorum.
Göreceğiz. Tabii
Gerçekten.
Peki.
kocasına altı yedi
Göreceğiz.
Gerçekten çok iyi güzel yemekler yapıyorum.
çeşit yapıyor. Bu şekilde sofra hazırlıyor her gün.
Evet, her gün böyle sofra.
Bugün niye bir şeylere takılıp gidiyoruz?
Bana takıldılar. Ben anlamadım.
Hayır hayır. Siz kişisel olarak değil.
Ben anlamadım yani.
Bir ee, şeye e,
Beni rakip görüyorlar.
Mısır'a.
Mısır, Karadeniz, ondan sonracıma üzüm şey yaprağı, oyu, buyu, bu şu.
Takılma değil Oğuzhan Beyciğim. Şimdi sıra bende izah ediyorum ya hanımefendiye neyi beğenip neyi beğenmediğimi. Sürekli lafı, lafı böldükleri için tekrar izah etmek zorunda kalıyorum.
İzin vermeyin.
Hepsi benim üstüme geliyorlar çünkü benim yemek bilgimin onlardan daha fazla olduğunu gördüler. Hatta o kadar çok gördüler ki önce benim yorum yapmama bile izin vermediler. Kendileri direkt yorum yapmaya başladı öne çıkmak için.
Yasemin Hanım kendi gününü oynadığını açık ve net bir şekilde belli ettiği için derdi olmuşuz diye düşünüyor. Peki.
Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum.
Afiyet olsun Yasemin Hanımcığım.
Çok teşekkür ederim.
Özlem Hanım siz nasıl buldunuz ara sıcakları?
E, ara sıcakları sarmadan başlayayım. Sarması ekşi olmuş. Etli bir dolma. Ekşi olmaz Emel Hanım. E, bir de dibi tutmuş. Bir de tuzlu.
Peki ben böyle seviyorum dedi. O yorumunu kabul ediyor musun?
Evet. Yani ekşi olarak seviyorum.
Ya
Yani ev sahibi olarak sen de misafirlerini kendi sevdiğin tarzda mı yapıyorsun?
ev sahibi olarak hayır, oluru neyse onu yaparım. Çünkü hani bu bir yarışma.
Hiç değişiklik katmaz mısınız hiçbir şeye?
Oluru neyse ondan gitmemiz lazım.
Ben biraz değiştirmeyi seviyorum ama evet yani ben ekşi sevdiğim için bunu ekşi yaptım.
Hani ete ekşi bilmiyorum. Ya benim hani şeyim
O zaman keşke başına Emel Hanım'ın sarması deseydiniz.
nasıl?
O riske girmeseydiniz.
Ondan sonra
Evet.
Peki.
e,
Risk risk
Dinleyelim Özlem Hanım'ı.
böreğe sıra gelince içindeki patatesin çok kuru, e, hamurun tuzsuz
güzeldir ya. Hı hı.
Katılmıyorum.
ve karabiber yoğunluklu.
Katılmıyorum.
E, kabak, e, havuç taratorunu da beğendim.
Yumuşacık.
Zaten e, yoğurtlu salataları sevdiğim için bir şey diyemeyeceğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki Yasemin Hanım patates yumuşak mı içinde?
Yumuşacık. O bana diyor ya Yasemin Hanım yemekten anlamıyor diye. Tarator bildiğiniz sert. Hiç döndürmemiş. Sanki rendelemiş üstüne yoğurt koymuş gibi.
Taratora dönderdim. Yok, taratora dönderdim. Ee, bir tık daha yumuşak olabilirdi. Ee, sürem de vardı aslında ama belki aceleye gelmiş olabilir. Ama taratoru gerçekten ocakta dönderdim. Evet,
Ben beğendim, bilmiyorum.
Özlem Hanım'ın yüz ifadesi gayet mutlu şu anda taratorun.
iki saatlik sürede çok inanılmaz şey oluyor.
Ya ben hani böyle meze tarzındaki salataları çok sevdiğim için hoşuma gitti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Zaten havuç böyle çok hamur gibi olmaz. Azıcık hani mısırda da dediğim gibi dişe gelmesi lazım.
Diri, evet.
Peki.
Bir tık, bir tık diri
Afiyet olsun.
Sağ olun,
kalması gerekiyor.
Oğuzhan Bey.
teşekkürler. Elinize sağlık.
Ee, elinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Ben ilk önce şeyden başlamak istiyorum. Börekten.
Hı hı.
El açması.
Evet.
Tamam. Böreğin e, şeyini katlamadan önce yağ Normalde yağlıyoruz değil mi?
Evet, evet tereyağıyla yağlıyoruz.
Neyle yağladınız?
Ben tereyağıyla yağladım.
Tereyağıyla yağladınız. O yüzden biraz gevrek olmuş, iyi. Patatesli olana bayıldım. Peynirli olan çok tuzlu.
Ha ben affedersiniz peynirin tadına
Peynirinden kaynaklanmış
Peynirinden
bakmadım.
olabilir.
kaynaklı büyük ihtimalle.
Evet, ona da bakın lütfen tadına.
Ben
Ben ikisini de patatesli zannettim.
Peynirinden kaynaklı büyük ihtimalle şey, peyniri özellikle bir iki defa baktım.
Yok yok, hem patatesli hem peynirli.
Pardon ben.
Peynir tuzlu olduğu için ondan kaynaklı.
Peki karabiber yoğun mu börekte? Yasemin Hanım karabiber çok yoğun dedi.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Sadece o peynirli olan biraz tuzlu, o da peynirinden kaynaklı. Bir peyniri ufak hemen bir şey yapsaydınız keşke.
Aslında hem kaşar hem normal peynir kullandım. Belki ondan kaynaklanmış olabilir.
Belki ikisinin de tuzlu olmuş olabilir ama ben kaşar hiç şey
Evet evet olabilir.
eri,
yapamadım.
Eridi.
erimemiş. Erimemiş.
Aa, eri sizde erimemiş mi?
Hı, erimemiş.
Aslında çok
Yok.
Yok.
sıcakken çok erimişti.
Şey, erimiş zaten.
Erimiş de soğumuş.
Bakın içinde belli
Evet, erimiş soğumuş.
Ben er, er, evet.
böyle şey.
Erimiş de soğumuş.
Erimiş.
Evet evet.
Yaprak sarmasına gelecek olursak
E, soğuması da normal hani.
Size öylesi denk gelmiş olsam be.
problem yok.
<laughs>
Yani o zaten normalde
İçinin lezzeti nasıl?
Evet, lezzetine bakın.
Yaprak pişmiş mi?
içinin lezzeti iyi gibi. Biraz tuzsuz. İçi pişmiş pirinci, kıyması, her şeyi gayet güzel. Hiçbir problem yok.
Ya içi mi tuzsuz? Çok tuzlu dediniz yaprak sarmasına değil mi?
Dışı tuzlu.
Hmm. Aslında çok tuzlu.
Ya o da büyük ihtimalle içinin ee, tuzundan kaynaklı. Yani piştikten sonra.
Yaprak tuzlu olamaz. Kendim yaptım dedi.
Kendim haşladım dedi.
Yok, kendim haşladım.
Kendim yaptım diyor.
Haşladım dedi.
Arkadaşlar diyorum ki içinin tuzu fazla pişirdikten sonra, fazla pişiriyor ya hani Emel Hanım.
İç harcı.
Dışa salmış.
Dışa salmış, o da dibi tutmuş, yanmış ya. Yaprağın dışında tuz tabakası oluşmuş.
Yanlış demeyin ya. Çok yanık değil benim yaprak sarmam. Aa, hafif dibi
Peki
Yanlış yanlış.
E,
Oğuzhan Bey az önce böyle mi ifade etmişti
tutmuş.
Emel Hanım, evet benim yediğim tuzlu
dolmanın tuzunu? Gamze Hanım?
Sanki içi demişti.
e, tutmuştu ama bu
Bir
Hayır.
ikisi.
saniye
İçi tuzsuz
Evet.
arkadaşlar, bir,
Çok
dedi.
arkadaşlar bir saniye.
tuzlu. Çok tuzlu ve yanık.
Gamze Hanım ben içi tuzsuz dışı tuzlu dedim.
Şimdi o nasıl oluyor ya?
On...
Sonuçta pişiyor.
Yer misiniz? Bir yiyin.
Yedim.
Siz Oğuzhan Bey siz
Yemedim. Açıkçası yemedim
Neden?
hani tuzlu dediniz, içi dışı ayrı demediniz en baştan.
çünkü çok tuzlu. Çok tuzlu.
Şimdi içi, şimdi ay duya, duyamıyorsunuz siz.
Bağırmanıza gerek yok, duyabiliyorum.
Duyduğunuzu anlamıyorsunuz çünkü.
Duyuyorum. Gayet gayet kulaklarım sağlam,
Ay bunu da beğendim diyor ya.
Yok yok, anlıyoruz.
duyabiliyorum siz merak etmeyin.
Neden anlamıyoruz?
Pes.
Hanımefendi siz beni anlamıyor musunuz? İçi tuzsuz, dışı tuzlu.
Ama ilk yorumunuzda dediniz ki çok tuzlu.
Ay ben delireceğim şimdi bu çatalı buna batırıp. Böyle attığım zaman yaprağın ilk önce içini mi yemiş oluyorum, dışını mı?
Dışını.
Hepsini.
E, aa, kriz geçireceğim şimdi ben.
Önce dışının tuzu geliyor ya.
Bana içi de dışı da hepsi bana çok tuzlu geldi ama.
Yok zaten gerçekten Emel Hanım
Ya dibi
Sizin sizin
olmamış.
gerçekten
diliniz sadece tuzu mu algılıyor şimdi?
Ya aslında olmadığına inanmıyorum ama
Bölüm bölüm ya hani şeker, tuz,
Bir saniye.
e,
tatlı, acı, ekşi.
Konuşmayan konuşmayayım. Arkadaşlar bir saniye.
çok tuzlu yemek yemediğim için belki direkt bana tuz geldiği için ben de yiyemedim.
Onu belirtin o zaman. Aa bu tuzlu olmuş değil.
Ama çok tuzlu değil mi?
Yaygarayı kopardınız ilk başta.
Geldi. Bana da
Hayır.
Aa!
onu siz dediniz Oğuzhan Bey.
Tuzlu.
Ay çok tuzlu.
Yanımdaki dedi ilk önce.
Ama siz çok bağırarak yüksek sesle konuşuyorsunuz. Yasemin Hanım da Oğuzhan Bey de yükselerek konuşuyor. Kendilerini haklı göstermek için. Yüksek sesle konuşmak kendini haklı olduğunu göstermiyor.
Ben sesimi yükselttiğim zaman haklıyım zaten. Aa, keza sesimi yükseltmesem de benim ses tonum bu.
Peki. Afiyet olsun Oğuzhan Bey.
Belirttim mi? Hayır.
Tabağı uyumlu buldunuz mu?
Şöyle söyleyeyim size, onu da söyleyeceğim. Ee, ben ilk menüyü gördüğüm zaman dedim ki bir ara sıcak olarak ben yaprak sarmasını E, böreği, taratoru kullanmam. Ara
Neden?
Siz de kullanıyorsunuz.
sıcak, ara sıcak olarak gün menüsü. Benim için gün, bir gün menüsüdür bu.
Yapmayın ya. Hiç de gün menüsü değil asla.
Ne?
Asla değil.
Yaprak sarması ara sıcak olarak kullanılmaz.
Hele bir de etli olunca ana yemektir bu.
Hı. Yaprak sarmasını
A- ana yemek midir?
O şimdi Karadenizliyim diyorsunuz ya.
Yaprak sarmasını ben a, e, ara sıcak olarak kullanmam.
Asla ana yemek değil.
Bunun yanına şimdi yaprak sarmasını ne niyetle yiyelim? Hani onu baz alarak söylüyorum. Börek, tarator, kısır.
Hoş geldiniz güne mi diyoruz?
Hoş geldiniz güne, vereyim mi altınınızı?
Kes, kesinlikle. E, altını kabul ederim ama kesinlikle normal değil.
<laughs> Olur.
<laughs> Normal gün menüsü değil.
Yok, benim için ara sıcak tabağı değil.
Değil, gün menüsü değil.
Lezzeti tartışılır. Görüntüsü ara sıcak tabağı değil benim.
Peki Gamze Hanım'ın yorumunu alalım. Gamze Hanım, şimdi az önce dediniz ki bu çorbayla mı hamaratım diyorsunuz dediniz. Şu anda önünüzde el açma börek var. Ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi de, şimdi de abarttığını düşünüyorum.
Yaprak sarması var.
Karbonhidrat. Buyurun.
Hmm, gene ortası bulamadım.
Al takkeyi ver külah.
Ay yapmayın.
Ay.
Hiçbir şekilde memnun olmuyorsunuz zaten.
Ama şimdi size söylüyorum. Sarma, etli sarma. Bak etli sarmayla el açması, börek yan yana olur mu?
Evet, etli sarma. Bence olur. Ben seviyorum.
Ama o zaman ben bunları yersem doydum.
Hayır, doyulacak kadar zaten yenilmiyor. Tadımlık konuluyor tabaklara.
Ama ben ama zaten şimdi iki parça börek, üç tane dolma, havuç tarator yedim mi? Ben bu sefer ana yemeğin tadını alamam ki.
Alırsınız, alırsınız. Yani burada sadece tadına bakıyoruz.
Yok yok.
Ama doyarım çünkü ana
Gamze Hanım'a
Bence de
yemek gibi.
katılıyorum.
katılıyorum. Ben de.
Ben de katılıyorum Gamze
Yurttan
Yoğun geldi.
Hanım'a.
sesler korosu.
Hiç katılacağım aklıma da gelmezdi ama
Tadımlık. Adı
Ama tadımlık
katılıyorum.
üstünde ara sıcak.
yani. Evet, tadımlık.
Hani şimdi ben ara sıcak
Çok az tadımlık
Ara sıcak.
olarak kabul etmiyorum.
oldu.
Şimdi ara sıcak.
Siz ara sıcağın anlamını bilmiyor musunuz Gamze Hanım?
Bence Oğuzhan Bey veya da bir de Emel Hanım bilmiyor ara sıcak nasıl.
Nedir? Ne
Ara sıcak bu
Yapmayın Allah aşkına.
olmalı?
Tadımlık zaten.
değildir.
Tamam, ben zaten bunu ara sıcak olarak kabul etmiyorum.
E tamam o zaman siz sadece bana e, benim yorumlarıma tam tersi, evet muhalefet olarak konuşuyorsunuz.
Muhalefet mi?
E ama boş yorum yapıyorsunuz şimdi. Dolu olun, dolu olun da ben de devam edeyim.
Neyi boş yorum? Ben neyi boş söyler misiniz? Neyi boş?
Şimdi diyorsunuz ki ben ee, bununla doyarım. Yeme. Tadımlık minicik tadına bak.
Ama karnım aç, ara sıcak.
E bekle canım, peşine yemek geliyor.
Ama çok acıktım, şekerim düştü.
Ara sıcak, ara sıcaktan yemeğim gelecek ana yemek.
E o kadar o zaman çok konuşturmayacaksınız insanları ki belki hemen hızlı hızlı yemek gelecek.
Aynen.
Emel Hanım e, içinde et olduğu için ara
Buyurun.
Et değil, kıyma.
sıcak olarak görmüyorlar.
Yani et kıyma fark.
Kıyma,
Ya aynı
Ya etli,
kıyma
şey Oğuzhan Bey.
etli, etli kıymalı fark
olarak kullandım.
Evet.
etmiyor.
Kıymasız yapsam ara sıcağa girecek miydi?
Ondan dolayı.
Evet.
Yani keşke
Yani daha böyle
Zeytinyağlı olarak da.
koymasaydınız.
Yapmayın.
Evet.
Zeytinyağlı, evet.
zeytinyağlı olarak.
Zeytinyağlı olarak geri devam ederdi.
Zeytinyağlı ara sıcak olacaktı o zaman.
Kıymadan kabullenmiyorsunuz.
Evet.
Sevgili
Nasıl ya?
Gamze Hanım.
Ana yemek dediniz.
seyirciler, sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, sevgili seyirciler.
Ara sıcak olmaz dediniz.
Ana yemeğe geçelim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.